Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Yeni, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlere bir bitenler videosu çekiyorum. Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel ve huzurlu geçiyordur inşallah. Ülkemiz bu kadar kötü gün yaşarken ne kadar iyi olabilirsek o kadar iyi olmamız gerekiyor bence. Hani kara günler geçiriyoruz gerçekten. İnşallah atlatırız ve bir daha hiç böyle kötü şeyler olmaz. Ee, uzun zamandır video çekmiyordum. Bir video çekmek istedim. O da bir bitenler videosu olacak. Çok biriktirmeden hemen çöpe atmak istiyorum çünkü ürünlerimi. Ee, hemen başlıyorum. İlk olarak bir maskeden bahsedeceğim. üç tane bitirdim bu maskeden. Omega Plus'ın argan yağlı maskesi. beş yüz mililitrelik bir ürün. Benim saçım çok kuru ve aşırı yıpranmış bir saç. O yüzden neme ihtiyacı var. Ve gerçekten ben bu maskeyi çok seviyorum. Gerçekten nem veriyor ve o kuruluğu gerçekten yok ediyor. Çok çok severek kullanıyorum. Fiyatı on beş lira. Ve fiyatına göre gerçekten çok performanslı bir ürün. Eğer saçlarınız çok işlem gördüyse bir şans vermenizi şans vermenizi öneririm. Şöyle iki tane bitti bundan kocaman. Duşumda da bir tane var. Sonra Daxon Super Grow isimli bu yağını bitirdim. Bu da gerçekten güzel bir yağ. Ben bunu Hindistan cevizi yağıyla karıştırıp öyle uyguluyordum. Gerçekten performansı tek başına bile güzel. Güzel nem veriyor. Saçın güzel taranmasını sağlıyor. Ve gayet de uygun fiyatlı. İndirimlerde de bulabilirsiniz Watsons ve Gratis'lerden. Ben çok seviyorum. Bir de şöyle bir Hindistan cevizi yağı bitirdim. Gerçekten övüldüğü kadar güzel bir yağ. Nem konusunda, yumuşaklık konusunda gerçekten çok başarılı. Düzenli kullanımda saçı onaracağını düşünüyorum. Ben bir tane bitirdim. Tekrar alacağım. Sonra benim bitirdiğim bir şampuandan bahsedeceğim. Urban Care'in Natural serisine ait Macadamia yağlı. Bu çok işlem görmüş, yıpranmış saçlar için olan şampuanını bitirdim. Aa, gayet güzel. Bunun da yumuşatması ve saçımı kolay taraması çok iyiydi. Aa, ben seviyorum Urban Care'in bu şampuanlarını. Değiştirerek de kullanıyorum. Gayet de başarılı buluyorum.
Ee, sonra Wella'nın Wella Flex serisine ait saç köpüğünü bitirdim. Uzun zamandır, yani yaz boyunca artık kısa kullanıyorum saçlarımı. Bu da yeni şekli. O yüzden köpük kullanıyorum. Gayet de güzel bir ürün. Saçı ağırlaştırmadan şekil verip tutuş sağlıyor. Ee, yumuşak tutuş sevenler için gerçekten önerebileceğim güzel bir ürün. Şöyle. Ee, sonra Gliss'in şampuanını bitirdim. Bu evimin olmazsa olmaz bir ürünü. O yüzden e, konuşmak istemiyorum. Çok konuştum bitenler videomda çünkü bununla ilgili. Aynı şekilde bu Palmolive'in duş jeli de benim evimin olmazsa olmaz ürünü. Kokusu, temizlemesini gerçekten çok seviyorum. Tekrar tekrar da alıyorum. Sanırım bu serinin ismi değişti ama kokuları aynı. Sonra İpek'in bir şampuanı bitti. Ben bunun içine ne döktüm? Ya Bemix ampul döktüm ya da yağlarla karıştırdım. İkisinden birini yaptım. Gerçekten güzeldi bu da. Şöyle. Ne kadar saç ürünü bitirmişim. Bir diğer ürünüm ise gene bir saç ürünü. Bu Yves Rocher'in yağı. Gerçekten güzel bir yağ bu da. Yağ, yani sürekli yağları değiştirerek kullanırım. Farklı farklı markalardan kullanırım. Bu da sevdiğim güzel yağlardan bir tanesi. Sonra iki tane Garnier ürünüm var. Birisi küçük boy miseler su. Diğeri ise çift fazla göz makyajı çıkartıcısı. Azıcık kalmış. Onu da bu makyajı çıkarmak için kullanacağım. Ve bitecek. Bundan gerçekten çok memnunum. Suya dayanıklı göz makyajını anında çıkartıyor. Bu yüzden çok sevdiğim bir ürün. Tekrar tekrar alacağım. Özellikle de Migros'ta indirime girdiği zaman da stoklamayı düşünüyorum. Bu miseler su hakkında da söyleyeceğim şeyler. Yüz makyajını yüzeysel olarak silmekte kullanabilirsiniz. Yani tam anlamıyla göz makyajını çıkarmıyor. Bununla yüz makyajınızı sildikten sonra şu ürünü kullanırsanız göz makyajı çıkarmada daha etkili olur. Bu bendeki hassas ciltler için olanı. Şöyle bitti. Sonra bir çam terebenti yağı var gene. İğrenç bir kokusu var. Ve saçta uzun bir süre kalıyor. Ama etkisi gerçekten güzel benim saçlarım için. Tekrar alacağım bir yağ.
Şu, sonra üç tane aseton bitmiş. Ben asetonları çok bitiren insanım. Her gün oje değiştiriyorum. Bu Berry'nin asetonundan gayet memnunum. Bunları da buldukça alıyorum. Sonra Flormar'ın e, yüz temizleme sütünü bitirdim. Güzel bir üründü. Gayet iyi bir şekilde temizliyordu. Ben de bitirdim ve çöpe atıyorum. Şöyle Berry'nin pamukları her zaman bitiyor. Biri kare pamuk, diğeri ise kare pamukmuş. <laughs> İkisi de kare pamukmuş. Şöyle Fa'nın deodorantını, rolon şeklindeki deodorantını bitirdim. Bunları çok seviyorum. Özellikle bu ve Pink Passion isimli deodorantının kokusuna bayılıyorum. Bu böyle fresh bir koku. Diğeri daha böyle çiçeksi bir koku. Tekrar alırım. Bunu annem bitirdi ve gayet memnundu. İnce telli saçların kullanabileceği bir ürün. Şöyle, bu da Yves Rocher'in bir maskesi. Sonra gene Yves Rocher'in bu Hydra Revital serisine ait yüz yıkama jeli. Gayet memnunum. Özellikle de kış aylarında kullanmayı seviyorum. Nemlendirme özelliği güzel bir ürün ve temizlemesinden de gayet memnunum. Bir jiletten bahsedeceğim arkadaşlar. Ne kadar doğru bilmiyorum ama hani bakımım için kullanıyorum. Bu jiletin Venus serisine ait kadınlar için özel üretilmiş bir jiletti. Aman dikkat edin, fena kesiyor. Yani cildi bayağı kestiği zaman çok kötü kanatıyor. Ama gayet de güzel bir ürün. Tekrar elimdeki jiletlerim bitince alacağım tek marka Venus markası. Hı hı. Sonra üç tane saç boyası bitirdim ben bu aylar içinde. Öncelikle bu Neva Color'dan bahsedeceğim. Ee, saçlarımı mor yapmak istedim ama maalesef olmadı. Şöyle. Bu Seductive'in boyası. Bu siyah. Normal güzel bir siyah. Tekrar alabileceğim bir ürün. Bir diğeri ise Burena isimli markanın. Bundan uzak durun arkadaşlar. Hiç sevmedim. Boyası güzel değil. Tekrar alacağım bir ürün değil. Kesinlikle de size tavsiye etmiyorum. Son iki ürünüm ise kozmetik. Biri Avon'un Super Shock isimli kalemi. Gerçekten çok memnunum. Sipsiyah, akmıyor, dağılmıyor. Bu yüzden çok seviyorum. Özellikle de yağlı gözlü kapaklarınız varsa gerçekten kullanacağınız en güzel ürünlerden bir tanesi. Bir diğeri ise Golden Rose'un e, bu kalem rujlarından. Bendeki sıfır dokuz numara kırmızı olanı.
Yapısını gayet seviyorum. Mat ama dudakları fazla kurutmuyor. Şöyle iki tane de kozmetik ürünü bitirmişim. Benim bitenler videom bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan, Facebook'tan da takip etmeyi unutmayın. Ben alta link koyacağım. Herkese iyi seyirler dilerim. Başka bir videoda görüşmek üzere.